Köpek eğitmeye benzemez bu.
<laughs> Ah Serhat, bence kalkanı al.
Biraz da yine de geri çekeyim ki özgüven bulsun.
Kalkanı getireyim mi? Şş, Alfa! Hayır! <laughs> Tamam kalkanı.
Gel kalkan burada. Şimdi bu hayvan avcı bir hayvan ve o avcı kimliğini unutmam.
<laughs> Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi Alfa'nın da eğitim serisine başlayacağız ama bu şerefsiz <laughs> yaklaşıma bak.
Bu biraz daha zor.
Vallahi bu daha da zor. Yani Halit sen bunun içinden geçersin bence. Bu, Alfa. Şşt, hayır gel Alfa buraya gel.
Bunun biraz dikkati daha dağınık. Al. Al oğlum Alfa. Gel. Bak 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 bak.
Alfa gel oğlum. Al.
Al. Al. Bak bende ne var? Aferin.
Şimdi Alfa'nın temel itaatine başlayacağız da.
Biraz mamanın tadını alsın.
<laughs> Bu inek daha zor olacak.
Şimdi dikkatini üzerimize almaya çalışacağız. Gel oğlum. Aferin gel. Bravo. Bravo. Aferin. Şimdi siz... Abi bunun dişleri de büyükmüş.
Dişleri büyük canım.
<laughs> Alırken bir ısırdı şeyi, yani elimi ısırmadı ama alırken belli etti yani dişlerini.
Yılmaz. Abo dikkat et. Yılmaz. Siz Muhammed'i al git.
Aferin sana. Bravo. Abi yakaladın değil mi? Oturdu.
Yok valla görmedim. Ha, ama kameraya çektim.
Ama çektin.
Çektim.
<laughs> Gel. Şimdi buna da otur komutu öğreteceğiz.
Hı hı.
Yine mamayı elimde tutuyorum.
Aa.
Gel.
Şş, Alfa buraya gel.
Yetişemedik. Gel. Gel. Bak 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 bak. Al. Bak. Otur. Şşt, şşt. Gel. Gel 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 gel.
Yılmaz onunla git.
Otur. Aferin sana.
Oo, Alfa'ya bak hele sen.
Bravo. Evet, bu da daha şimdi bana güvenmiyor. Hani beni çok görmüyor. Oo bravo.
Bak bak bekliyor.
Bu. Abi Wolf Dog'lar daha zekiymiş.
<laughs>
Ben bu kadar köpek eğittim. Bu kadar hızlı öğrenen köpek yani az gördüm. Otur. <laughs> Aferin sana. Yemin ederim kimse bunun ilk video olduğuna inanmayacak.
Yok vallahi ilktir. Aa, bir de o ilk. Şş, Alfa hayır hayır hayır.
Hayır, neredeyse alfa ile bile ilk temasım. Bırak eğitimi. Ah, otur. Bravo. Bravo sana.
Yılmaz.
Gel.
Muhammed çamurdan niye gidiyorsunuz?
Şimdi buna da gel komutu. Yine çağırıyorum.
Ha gerçi gidin tamam.
Motive ediyorum. Ödül veriyorum. Yine gel. Gel.
Alfa gel. Hayır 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 oraya bakma.
Gel oğlum. Bak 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 bak. Bravo.
Her an gidecek diye korkuyorum.
Yo yo gitmez. Al. Ya bravo sana. Gel.
Aferin Alfa gel.
Bak. Ama bunda belki bugün yata geçemeyebiliriz. Çünkü biraz kendine dokundurmak istemiyor.
Yavrun doğru.
Aynen biraz için otur. Aferin sana bak.
Vay be.
Şimdi bunda da patiyi deneyelim. İlk yöntemi deniyorum. Avucumda mama var. Patisini bunun üstüne koymasını bekliyorum. Kaldırıp.
Abi dişlere baksana Halit, eline dikkat et.
Şu an deniyoruz.
Bak burada ne var? Bazı köpeklerde işe yarıyor, bazısında yaramıyor. Artık denemek lazım.
Şu an pati atmasını bekliyorsun değil mi?
Evet, patisini avucumun üstüne koymasını bekliyorum. Gel. Otur. Gel. Gel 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 gel. Aferin sana, gel. Bak. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 Alfa. Alfa.
Koş.
Gel. Gel oğlum. Bravo sana. Bak. Bravo. Ver patini bakayım. Bak bak bak.
Aha verecek bak bak naz yapıyor.
Evet verecek ama bana şu an hiç güvenmiyor.
<laughs>
Çünkü beni ilk defa görüyor. Gel. Yani burada kafesteyken gelip geçtiğimi gördü ama hiç daha önce temas etmedik birbirimizle.
Alfa gel.
Gel. Ben ona gitmiyorum. Onun bana gelmesini bekliyorum. Gelince de ödüllendiriyorum. Bak. Otur.
Aha oturdu o.
Aferin sana. Patini de ver. Hop. Bravo. Şimdi belki bu pati veri daha iyi öğrenir.
Aferin Alfa.
Gel. Gel oğlum. Gel.
Ama saldırmasına koşunca. <laughs> Şerefsiz.
Abi başta söyleyeceğini niye söyledin?
<laughs> Hayır Alfa.
Al.
Salak.
Abi bize bir sigorta yaptırsaydın.
<laughs> Alfa.
<laughs> Gel.
Ya biz şimdi bununla farklı şekilde çalışıyoruz.
Tehlikeli şartlarda.
<laughs>
Aferin sana, bravo. Bak.
Abo gördün değil mi sen ağzı?
Bak bak bak.
Timsah gibi yan yapıp şey yapıyor.
Şimdi pati.
Ama helal olsun Halit. Vallahi soğukkanlılıkla hiç yapmadı.
Bravo. Bravo. Tabii eğitim sabır isteyen bir şey. Gel.
Yok yok az önceki saldırıyı diyorum.
Ha, otur.
Isıracak az daha.
Dişler de maşallah.
Alfa Arex'le aynı şeyde 14 aylık değil mi?
Önce otur.
Arex hemen 14 aylık.
Bravo.
Aferin Alfa.
Bak. Al. Gel. Alfa. Bravo sana. Bak bak bak. Belki patisini de verir.
Eyvallah Nurettin abi sağ olasın.
Belki patisini de verir. Hadi. Evet sen kaldır. Bravo. Bu mesela pati verdi daha iyi diğerine göre. Diğeri daha böyle sosyal.
Bu da karaktere bağlı olarak değişiyor.
Şimdi bu daha, yani bana sorarsan bu Wolf Dog'a daha yakın. Daha orijinal bir Wolf Dog.
Aynen. Ve
O yüzden yabani. Yani sonuçta bu evcil bir hayvan değil.
doğru.
Ha, evcilleşmiş ama gel. Ama yine de ne olursa olsun böyle bir golden gibi bir şey gibi değil insanlara. Ya demin bile bana bir saldırıyordu.
Ya abi her şey ya çene, güç, zeka her şey kurt.
Gel. İki koşturduk, hemen av güdüsü tetiklendi. Gel. Otur. Önce otur. Aferin. Oturduğu için ödül verdim. Ondan sonra pati için vereceğim.
Aferin Alfa.
Patisini kaldırdı. Çok az kaldırdı. Biraz daha kaldırmasını istiyorum. Al. Al. Bak. Otur.
Ama bunlar vahşi, ilk defa eğitim alıyorlar.
Tabii o arada da diş atıyor. Al. Otur.
<laughs>
Aferin. Neyse, bunda patiyi çalışırız da.
Bizimkiler
Şimdi videoyu çok uzatmamak için daha fazla denemeyeceğim. Yatı deneyelim. Öyle. Yine aynı şekilde. Al. Otur.
Alfa'yı hep kovalarken görmeye alışık.
Bir de baskın köpekler kolay kolay yatmaz. Çünkü sana boyun eğiyor yattığı zaman. Biraz daha uğraştırabilir. Bak. Önce otur. Gel. Gel. Bu da gel. Al.
Vay be.
Güç savaşına çeviriyor bu yatmayı. Şimdi elimi sırtına atsam hemen geri kalkacak. O yüzden biraz bekliyorum. Sabırlı oluyorum. Tam dirseklerinin yere değmesini bekleyeceğim.
Ya Alfa bir tane ya. Benim sürüde en çok sevdiğim.
Bak, elimi sırtına atayım hemen geri kalkacak. İstemiyor yani, ben onu, bana boyun eğmek istemiyor.
Aa gitti bak.
Gel. Gel oğlum. Tekrar yatı deneyelim. Tabi bu sabır işi. Diğeri çabuk öğrendi yatı.
Hı hı.
Bu biraz daha zor öğrenecek. Daha baskın bir köpek çünkü. Gel. Gel. Aferin sana. Otur. Aslında ikisi de bu bence bana sorarsan bu daha zeki.
Ya Reyna
Çünkü zeki olan öyle hemen itaat eden değil. Bu daha özgür ruhlu. Al. Bazısı da çok zeki.
ama o dikkat et. <laughs> Abi Alfa'nın dişleri keskin ya.
Abi dişi parmağım kadar. <laughs> Otur. Aferin sana. Şimdi yat. Bunda yatta biraz daha sabredeceğiz. Böyle biraz zorlayayım kendisi.
Üstten bastırsak.
Üstten elimi attığım an.
Ha kaçıyor ama doğru.
Evet, yani istemiyor. Benim onu bastırmam, yere yatırmam demek onu mağlup etmem demek.
Hmm.
Otur. O bunu istemiyor.
Kurt kabul etmez.
Gel. Biz bunda gel komutuyla bak nasıl geliyor.
<laughs> Biraz daha hızlanırsan <laughs> ısıracak.
Zaten arada bir diş atıyor.
<laughs> Aferin.
Otur. Bak gel. Koş.
Alfa.
Otur.
Otur. Bak bak bak.
Alfa.
Aferin sana. Evet, bitiriyoruz. Çok uzatmayalım çünkü sıkılmasın.
Bir de bu şey ya Halit, koştuğun zaman şey yapıyor bir inek.
Evet.
A few moments later.
Tanışıyor. Musa nereye?
Niye kaçıyor bu işte bir şey var.
<laughs> Yok yok bir şey yok. Alfa. Alfa. Elimde koş. Alfa gel. Koş Ramazan koş. Aferin oğlum. <laughs> Seke seke gidiyor. Sakın durma. Ramazan. Sakın durma. Şu an oyun oynuyor tabii. Sosyalleşiyoruz. Tarafa geç. <laughs> Sen dur. Alfa dur. Ez onu. Şu an tanışıyorlar. <laughs> Baba Musa fake de atıyor. <laughs> Alfa daha çok gaza getiriyorsun. Musa şu an onu daha beter şey yapıyor. Koş. Atla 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 atla. 1-0 öndesin. Alfa gel. Şimdi bu tarafa koş. Buradan yukarı doğru kaçmaya çalış. Ha, eve doğru. Biraz action'ı arttıralım. Yukarı gel yukarı. Alfa. Alfa. Evet şu an Suphi round 2. Alfa bekle oğlum bekle. <laughs> Koş Alfa gel. Suphi. <laughs> Gel gel buraya gel. <clears throat> Aa geldi Suphi, içeri gir. <laughs> Atla. Çık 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 bunun üzerine çık. <laughs> Gel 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 çık çık. Atla. Tamam Alfa bekle. Bekle Alfa. Dur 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 Alfa dur. Atla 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 Suphi geldi. Bekle Alfa dur Alfa. Suphi.
Av güdüsü çok yüksek çünkü.
Alfa.
Şimdi bu hayvan avcı bir hayvan ve o avcı kimliğini unutmam.
Aa,
Hayır.
ama valla sana da helal olsun ha, sıfır Alfa ile ilk defa yani bak.
Gel.
Kimdi Emre abi bak Troy Tasma. Buradan selam olsun. O bir korkmamıştı, sen onu da geçtin şu an.
Gel.
Alfa. Ha bak Serhan da var.
Hey, çünkü Serhan zaten hiç korkmuyor.
<laughs> Serhan'ın kalkanı var.
Gel.
Alfa tut. Aferin. Koş.
Ha bir de vurmayı sevmiyor.
Gel.
Onu bir deneyek mi ya?
Gel.
Ben merak ediyorum.
İyi.
Alfa kıçına vurunca normalde tepki göstermiyor.
Otur.
Alfa.
Aferin sana. Aferin. Gel.
<laughs> Ya hareketleri çok güzel Alfa.
Gel seni seveyim gel.
Şerefsiz.
Aa, mağlup oldun Alp.
Aha.
Gel.
Na mağlup Alfa.
Gel gel gel.
Mağlup oldu. Koş. Bas. Aferin Alfa. Tut.
Gel içeri.
Aferin.
Gel. Al.
Adamın mekanına çöktü Halit.
Al. Şimdi gel.
<laughs> Ha sen kapatacaksın.
Bir de zeki.
Tut. Aferin. Aferin oğlum. Tut. Aferin.
Ya da
Bravo. As. Aferin.
Bence tut.
<laughs>
Hayır. Dur abi, bu oyun çirkinleşiyor. <laughs>
Alfa gel. Yok yok, şunu göstermek istiyorum. Bak adam hem savaşıyor Alfa ile hem de eğitiyor.
Yani hiç şakası yok.
gel.
İçeri.
Bununki ama oyun ısırı ya. Alfa.
Vallahi oyun arada bacak gidiyor.
İçeri lan. Buraya gel.
Isırma giydi.
Şşt. Alfa. İçeri. Yürü. İçeri gir oğlum. İçeri. Alfa. İçeri. Aferin.
Seni dinliyor.
Bravo. Aferin Alfa.
Yoruldum ya.
Şimdi Alfa'ya Serhan agresyon biraz yükleyecek.
Ya niye Serhan ya?
<laughs>
Aşağıdan yüklesin ama yukarıdan.
Lütfen.
Tamam.
Ah.
Evet, kötü adam Serhan.
Şimdi ben eğitmeni olduğum için şey olmaz. Ben sahibi gibiyim.
Bana kimse öyle bir şey demedi sen.
Sen yabancısın, kötü adamsın. Sen helper.
Ya yok yok, bir şey yapmaz Alfa.
Salıyorum. Bir de Serhan biliyor o işleri.
Halid'im şuradan tek tek dene bir.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Gerekeni yapıyorum şimdi.
Vay.
Ha ama Serhan vay be.
Eski hırsız.
Abi buna dikkat et ha, köpeğin möpeğin çalınırsa.
Alfa. Tut. Alfa. Koş. Tut. Aferin oğlum. Aferin. As. Aferin oğlum.
Uygun anı kolluyor.
Aferin. Aferin oğlum.
Lan oğlum yavrum.
Kaç Serhan kaç.
Alfa tut. Bak bir de bana da çok güveniyor ha. Bak sürüyüz şu an Alfa'yla. Alfa gel. Aferin. Tut.
Bak uygun anını kolluyor.
Bak bak arkanı dön hele bir daha Serhan. Alfa gel.
Bence arkanı dönme.
Hey, Halit sana geliyor. Alfa tut. Gel oğlum.
Sırtımı kime dönsem ben de alıyorum.
Aferin. Aferin. Aferin oğlum. Tut koş. Aferin. Ama nasıl zeki? Aferin oğlum. Aferin Alfa. Ez onu. Aferin oğlum. Aferin. Ama Serhan da işi biliyor ha. Bak bak. Aferin. Aferin Alfa. Bravo. Alfa tut.
Hayır hayır hayır, buraya gel. Alfa. Gel. Alfa buraya gel.
İnşallah Hüseyin senden çıkar.
Alfa.
Yorgun adam.
Alfa. Tut. Alfa.
Hayır. Vallahi hiç iyi bakmıyor sana.
<laughs> Alfa tut. Aferin. Aa, hedef değişti.
Aynen. Tut oğlum.
<laughs> Koş.
Ben değil.
Aferin.
Tut Alfa.
Bak orada.
Aferin sana.
Aa, ısırmaya geliyor. <laughs> Aferin. Tut. Bu. Alfa. Gel. Koş. Alfa. Tut. Aferin oğlum. Bravo. Aferin Alfa.
Serhan biraz daha götür.
Ye onu. Aferin. Aferin. Aferin oğlum. Aferin. Bravo. Aferin oğlum gel. Alfa koş. Tut. Aferin. Aferin Alfa. Aferin oğlum. Bas. Tut. Aferin oğlum. Tut. Alfa. Ali sen şöyle bir koşsana. Sana yönelecek mi?
Abi benim kalkanım yok.
<laughs> Yok yok, kalkansız da geliyor.
İşte bende yok.
Kalkansız da geliyor. Şey pardon.
Kalkan kendimi korumak.
Yok yok, tam saldırmıyor bu aslında. Şu an oyun oynuyor. Kendi kendini tatmin ediyor. Alfa. Aferin. Ama geçerse sıkıntı olur.
İşte geçmesin diye burada dur.
<laughs> Alfa gel.
Kardeşim o kalkan.
<laughs> Alfa oğlum dur, adam az önce seni eğitti, dur.
Bence çok şey yapmayalım.
Alfa gel. Serhan sen hemen şey al. Kendini şey yap. Şşş, Alfa.
Baba baba baba.
Hayır oğlum gel. Gel gidiyoruz. Ha bak tanıdı. Alfa gel buraya gel. Alfa gel, bir de soğukkanlı olmak çok önemli. Vallahi Halit seni tebrik ediyorum. Çok soğukkanlısın. Alfa gel buraya gel. Gel oğlum buraya gel. Aferin. Alfa. Alfa buraya gel. Tut. Gel gel gel. Hayır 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 buraya gel. Alfa. Gel oğlum. Aferin. E sen onu bir indir ya. Bence o, ya bu kurtlar çok çekingen.
Ya bu nedir ki abi ya?
Ha yok yok, inan çekingen bak ona şey yapmıyor yani. Ha şimdi bir şey yap. Alfa gel. Tut. Alfa. Aferin. Aferin oğlum. Tut. Bak silah kalkanı yok. Aferin. Aferin oğlum. Aferin. Aferin. Ah Serhan bence kalkanı al.
Double'a iyice geri çekil ki özgüven bul.
Kalkanı getireyim mi? Şş, Alfa. Hayır. <laughs> Tamam kalkanı.
Serhan kalkan burada. Serhan satranç oynuyor şu an.
<laughs> Aferin.
Ama canıyla.
Vallahi helal olsun. <laughs> Aferin oğlum. Bas. Aferin. Aferin Alfa. <laughs> Serhan zorlama bence.
Serhan da aşağı geldi.
Ay. Kalkanı bence al. Şerefsiz ama biliyor bak, kalkanla fazla yaklaşmıyor.
Kalkan artı 9.
<laughs> Artı 9 shield.
Doluna.
Aferin. Tut. Aferin.
<clears throat> Aferin Alfa. Aferin. Tut Alfa. Aferin oğlum. Gel tut. Aferin oğlum. Aferin. Tut Alfa. Bas. Bu oyun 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 şey yapmıyor ya.
Gel gel.
İçeri.
Aferin bak bak şimdi de
İçeri.
Gel gel.
gülüyor. <laughs>
İnine girdim gel.
Çık da gir.
Gel oğlum gir içeri. Alfa gel.
İçeri.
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 Köpek eğitmeye benzemez bu işte.
<laughs> Şimdi şey diyeceğim. Şimdi burada bir Mali olsaydı bak kalkan malkan dinlemezdi değil mi? Direkt dalardı. Bu niye daha temkinli böyle daha şey davranıyor?
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Ha.
Mali, tamam Mali de çalışmış mı, biliyor mu? Şimdi biz bu eğitimlerde neyi öğretiyoruz? İşte sopadan korkmamasını, karşıdakini daha çok üzerine.
Ha. Aynen.
Ya bu çalışmış bir köpek değil.
Doğru.
Çalıştığı zaman ne oluyor? Daha çok hırslandırıyoruz.
Ha işte millet bunu yanlış anlıyor bak. Tamamen.
Tamam ırkla da alakalı ama karakterle daha çok alakalı, eğitimle alakalı.
Ha.
Yani hiç bilmeyen bir hayvana sen şimdi onu yargılayamazsın ki.
Doğru. Doğru. Misal senin Golden'dan örnek verelim.
Bilmiyor, yapmıyor.
Onu bir Mali yapabilirsin.
Ama bazısı var yapılır.
Ha.
Yani golden bile olsa ısırır. Biraz içinde olacak.
Hmm.
Yani agresyon güdüsü, prey drive, av güdüsü biraz yüksek olmalı.
Onu tabii arttırıyoruz. Hmm.
Eksiği varsa da onlar çalışılıyor, yükseltiliyor ve senaryolar çalışılıyor. İşte birinin elinde silah varsa, sopa varsa, bıçak varsa, işte ısırdığı zaman ne yapacak?
Doğru.
Tam ısırması lazım, bırakmaması lazım, çiğnememesi lazım.
Doğru.
Bunlar öğretiliyor eğitimde.
Doğru.
Şu an bu bilmiyor. Bu böyle oyunla karışık bir şeydi aslında.
Hmm. Bunu arttırabiliriz ama değil mi?
Tabii çalıştıkça artar.
Ya içinde varsa yapar tabii. Yani
Hmm.
Mesela o hırladığı an kötü adam bir adım geri atacak. O
Ha.
evet, o videoda fark ettiysen bak her şeyinde ben bir adım
zaman diyecek ki he ben hırlıyorum, o kaç.
İleri geri, ileri geri.
geri. Hep geri.
Hmm. Hayvanın özgüvenini arttırıyorsun.
Tabii özgüvenini kırmamak lazım.
Doğru.
Tek seferde böyle üstüne koşarak gitmek filan çok iyi değil.
Bir de şimdi bunun için daha böyle ekipmanlı bir çalışma olması lazım.
Evet.
Doğru.
Bu biraz oyun gibi oldu. Yani köpek
Bizimki hep oyunla karışık.
bağlı olmalı göğüs tasmasıyla.
Hmm.
İşte ne bileyim koruyucu ekipmanlar tam olmalı. Ne bileyim kışkırtmak için mesela o korumadaki kullanılan kırbaç kullanılabilir. Isırma yastıkları, kollukları. Bu biraz tehlikeliydi.
Hmm. Doğru bu.
Yani ekipmanlar olmalıydı.
<laughs>
Yani bu böyle çalışma değil, bu oyun gibi oldu.
Oyunla karışık oldu bu.
<laughs> Ama yine de iyiydi yani, hırladı, tepki verdi, baskın çıktı, baskıladı.
Isırıyor ısırıyor bazen ya.
Bu iyi bir şey. Zaten bir adım daha geri atsa ısıracak.
Ha, burada birçok şey gördük.
Ama Serhan orada duruyor ki ısırılmasın.
<laughs>
<laughs> Bir adım daha geri kaçsa daha çok özgüven bulup ısırılacak yani.
Doğru.
O onun farkında, biliyor, anlıyor köpeğin dilini, ona göre duruyor.
<laughs>
<laughs> Dilinden anlamasaydı ısırılırdı.
Abi şunu çek abi.
Doğru. <laughs>